Merakla bekleniyordu. Sonuçlar bugün açıklandı. Milli Eğitim Bakanlığı liselere geçiş sistemi kapsamındaki yerleştirme sonuçlarını www.meb.gov.tr adresinden açıkladı. LGS kapsamında 14-24 Temmuz'da 1.004.276 öğrenci, merkezi sınavla öğrenci alan okullarla yerel yerleştirme için tercihte bulundu. Bu yıl öğrencilerin %94.3'ü ilk yerleştirmede tercihlerine hak kazandı. Sınavla öğrenci alan okullar için açılan 200.025 kontenjanın 191.159'u öğrencilerce tercih edildi ve yerleştirme oranı %95.57 oldu. Merkezi yerleştirme tercihinde bulunan öğrencilerin %90.72'si ilk 5 tercihinden birine yerleşti. Sınavla ve yerel yerleştirme kapsamında açık kalan kontenjanlara yerleştirmeye esas nakil işlemleri iki dönem halinde yapılacak. Yerleştiği okulu değiştirmek isteyen öğrenciler de nakil talebinde bulunabilecek. Yerel yerleştirmeyle öğrenci alan okullar için tercihte bulunan ve ilk yerleştirmede tercihine yerleşen öğrencilerin yerleştirmeye esas nakil tercih dönemlerinde kayıt alanından okul ve farklı tür tercih etme zorunluluğu bulunmayacak. Yerleştirmeye esas birinci nakil için tercihler bugün başlarken 6 Ağustos'a kadar sürecek. Sonuçlarsa 8 Ağustos'ta açıklanacak. İkinci nakil tercih başvuruları ise 8-12 Ağustos'ta alınırken sonuçlar 14 Ağustos'ta ilan edilecek. 15-21 Ağustos'ta boş kalan kontenjanlara hiçbir yere yerleşemeyen öğrenciler için il ilçe öğrenci yerleştirme ve nakil komisyonlarınca yerleştirme başvuruları alınacak. Okul ve kurumlar yatılılık başvurularını 1-4 Eylül'de alacak. 5 Eylül'de ise yatılılık yerleştirme sonuçları ilan edilecek. Öte yandan Isparta LGS'den 500 tam puan alan 6 öğrencinin de tercihleri belli oldu. Buna göre Bahçeşehir Koleji'nin 2 LGS birincisi Eren Akkaya ve Efe Batur Arık tercihlerini İstanbul Erkek Lisesi'nden yana yaptı. Çünür Şehit Ömer Sarı Ortaokulu'nun LGS birincisi Emre Karakulak Galatasaray Lisesi'ni tercih ederken İyas Selçuklu Ortaokulu LGS birincisi Mustafa Taha Korkmazsa tercihini İstanbul Atatürk Fen Lisesi'nden yana kullandı. Diğer iki LGS birincisinden Oğuzhan Gevrek de İstanbul Baykar Fen Lisesi'ne yerleşirken Onur Turan İstanbul Kabataş Lisesi'ni tercih etti.